Oo, vay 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 vay. Bekçibaşı hocasını bulmuş bile.
Hayrola, ne oluyor? Aa, yazık kız!
Ah!
Bana hanımefendi diyor Letafet abla, duydun değil mi? Kibar, nazik. Bakarsan bir bekçi parçası.
Söyletme beni şimdi, rütbeyle adam adam olsa...
Şeytan diyor ki, <laughs> yanlış öğret de Ziver'in evlatlığını şey yapamasın.
Bekçi başına biraz analık et, oğlan rezil olmasın.
Hı hı. Hafiften çaylaksın biliyorum. Biraz kulağını deleyim dedim. Az biraz averte olacaksın. Her işin raconu var. Sakın salozlaşayım deme.
Demem.
Şekerpare biraz Charleston markadır. Heyecan yok. Ne yapıp yapıp karıyı düz nefes edeceksin.
Charleston, düz nefes.
Sakın topallama. İlk geceden fiyaskosu olursan kötü. Musluğu sıkı tut. Şıpın işi gelmekte iş yok. Kafa yağını beraber boşaltırsan, oh! Karılar bayılır sana, hadi! Hadi şekerpare seni bekliyor. Hadi Allah kolaylık versin.
Hemen yatmak ister misin?
Yok yatmam, uykum gelmedi.
Otursana.
Oturayım mı? Oturdum.
İsmi ne sözlünün?
Bilmem.
Güzel mi?
Hiç görmedim ki.
Ziver domuzu adama sağlam mal vermez. Ya topalsa?
<laughs>
Böyle çağnoz gibi? Belki de kördür.
Çok komik. <laughs>
Ay! Affedersiniz.
Zararı yok.
Belki de çirkindir.
Bilmem.
Belki de benden daha güzeldir ha, ne dersin?
Kimse sizden güzel olamaz.
Çok mu beğendin beni?
Ah, ah!
Beni al o zaman.
Olur, ah!
Söz verdim komiserime. Ah ah! Keşke vermeseydim.
Söz vermeseydin alır mıydın beni?
Siz bana varır mıydınız?
Senden iyisini mi bulacağım? İstersen varırım.
Ah ben ne yapacağım şimdi? Ben ne yapacağım şeker? Ah, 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 ah.
Aa, ağlama! Şaka yaptım. Beni almasan da olur. Biz ne de olsa...
Ben seni görür görmez sevmişim. Sözümden de dönemem. Ah ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım?
Ağlama, ne olur ağlama!
<laughs>
Ben de seni sevdim.
Ne?
Hadi gel. Yapmayacak mısın benimle?
Yapamam. Ben sana vurulmuşum şekerpare. Ayıp değil mi? Nasıl yaparım ben onu? Ben sana vurulmuşum.
Cumali buldu havayı, kıza da yaktı abayı. Sımsıklam aşık oldu. Ah acemim ah, ah budalam ah enayi. Şekerparem, aman şekerparem, şekerparem, aman şekerparem, sensin derdime çare. Kız da ondan hoşlandı, saflığına aldandı. Biri ona ilk defa hanım dedi, insan gibi davrandı.
Şekerpare. Yavrum. Yeeeet! Sus lan! Ne bağırıyorsun lan külhan gibi ortalıkta? Ulan bir daha bağırırsan seni tutuklarım ha! Yürü! Şekerpare. Yavrum. Yeeeet! Var mı lan bana yan bakan? Ulan kaç sefer söyleyeceğim? Üç gün katıksız hapis ulan hayvan! Eşşoğlu eşek! Hayvan oğlu hayvan!